İTÜ Savtek tarafından gerçekleştirilen Savunma Teknolojileri Günleri 2021 etkinliğinde konuşan Savunma Sanayi Başkanlığı Elektronik Harp ve Radar Sistemleri Daire Başkanı Ahmet Akyol önemli açıklamalarda bulundu. Akyol, Erken İhbar Radar Sistemi EİRS'in kısa sürede envantere alınacağını ve yerli taşıyıcılar ile görev yapacağını açıkladı. Yerli AESA radarının F-16 Viper'da bulunan radar gibi yabancı muadillerine göre nasıl olacak sorusunu yanıtlayan Akyol, yerli AESA radarının en az Viper'da bulunan radar kadar kabiliyetli olduğunu belirtti. Açıklamanın tamamı şu şekilde. Blok 72 Viper uçağında APG-83 olarak adlandırılan bir radar kullanılıyor. Biz kendi sistemimizi tasarlarken bu radarlar hava hava, hava yer görevleri için değişik ilave fonksiyonlar için uçağa ciddi yetenekler katan önemli bir fonksiyon icra ediyorlar. Biz kendi radarımızı en az Viper'daki kadar yeteneklerine sahip hava hava, hava yer, SAR, elektronik destek, elektronik taarruz, çoklu hedef yeteneği gibi bir sürü yeteneği barındıracak şekilde geliştirdik. Şunu söyleyebilirim, bizim radarımız en az Viper'daki radar kadar olacak ve envantere önümüzdeki dönem alacağız. Yine İHA'larda da bunun kullanımını ayrıca çalıştığımız bir konsept. Aselsan tarafından geliştirilen yerli AESA radarın öncelikle Özgür projesi kapsamında modernize edilecek olan F-16 Blok 30 savaş uçaklarının kullanılması planlanıyor. Ayrıca Akıncı İHA'da da bahse konu radarın bir varyantının kullanılması bekleniyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yeni açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.